Herkese merhabalar, ben Alparslan Batur. Sektörün Yıldızları programına hoş geldiniz. Anlamlı bir gecede yedi devlet bir millet ruhuyla altıncı Azerbaycan Türkiye Kardeşlik Gecesi'nde programımız Sektörün Yıldızları bir ödüle layık görülmüştür.
Bu sene altıncı Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri Gecesi'ni düzenliyoruz. Ee, organizasyonumuzun nihai amacı e, yedi devlet bir millet şuuru altında gerçekleşmesidir.
altıncı Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik, Kardeşlik Ödülleri Gecesi'ni geleneksel hale gelen bu anlamlı ödül gecesini tertip etmekten dolayı çok bahtiyarlık duyuyoruz. Ee, yedi devlet bir millet ruhuyla e, bu güzel geceyi gerçekleştiriyoruz.
Biz de gerçekten onur ve kıvanç duyuyoruz. Geçen sene de gene Azerbaycan Kardeşlik, Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri'nde gene ödüllerimizi almıştık.
Azerbaycan'daki satranç temelini, satranç eğitimini Türkiye'de de artık e, geleceğimizi, yani çocuklarımızı yetiştirmek için e, uğraşıyoruz. E, artık birkaç imzamızı da attık. Umarım bundan sonra daha büyük imzalar atarız.
Böyle bir gecede Türkiye-Azerbaycan Kardeşliği Gecesi'nde e, bizi böyle bir geceye layık gördüğünüz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Bugün burada olmaqdan çox məmnunam və hər bir bütün bugün ödül alanlara, hər bir iştirak edənləri e, təbrik edirəm.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, böyle bir anlamlı geceyi düzenledikleri için öncelikle düzenleyenleri tebrik ediyorum.
yüzüncü yıl kutlamasını hem bu sene taçlandırıyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Kasım ayında e, Karabağ'ın e, zaferinin yıl dönümüdür. E, bu vesileyle de hem gecemizde Karabağ Zaferi'nin e, anma törenini yaparak Türk yüzyılı ve Türk dünyası ilelebet yaşayacaktır diye sanat, siyaset, spor ve iş dünyasının en iyilerini bu gecede topladık.
Böyle anlamlı gecelerde olmaktan, e, bu buranın havasını solumaktan biz de Sektörün Yıldızları ekibi olarak e, çok mutlu oluyoruz.
Türk devletlerinin birbirine bu kadar yaklaştığı, Türk Birliği'ne giden bu anlamlı yolda bizler de e, eğer bu nebze biraz katkı verebiliyorsak, sosyal, kültürel ve iktisadi anlamda bu birlik beraberlik ruhuna anlamlı katkılar da bulunabiliyorsak bizim için çok önemli.
Təşəkkürümü bildirirəm Koray bəyə və Atakan bəyə bu gözəl e, Türkiyə-Azərbaycan Kardeşlik ödüllərini təşkil etdiyi üçün və Cümhuriyyətin yüz illiyi münasibətilə təşkil olunmuş bu e, bayram tədbirinə görə hamımızı, hamımızı təbrik edirəm.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da e, yurt dışında yine e, artarak devam eden bu çalışmalarımızı çeşitli farklı milletten insanları da istihdam etmek suretiyle bunun e, çok daha farklı Bizim Türk gençlerine ilham olmasını diliyorum. Umarım her şey e, milletimizin, devletimizin gönlünce olur.
Her bir çalışanımızı teşekkürlerini iletiyorum size. Ee, inşallah böyle gecelerin devamı gelmek dileğiyle.
Bu gecenin herkese hayırlı olmasını diliyorum.
E, birazdan içeride çok güzel bir gece bizi bekliyor. E, Allah nasip ederse e, Türk dünyasına katma değer sağlamış en önemli isimlerimize sahnelerde ödüller vereceğiz. E, böyle bir organizasyonu e, ev sahibi yaparak bu kadar insanı bir arada buluşturduğumuz için e, şahsım olarak gururluyum. Var olsun Azerbaycan, var olsun Türkiye Cumhuriyeti diyorum. Akşamınız huzurlu olsun, akşamınız hayırlı olsun.
Karabağ Azerbaycan'dır diye haykırdık iki bin yirmi yılında. Bu Türk devletlerinin adeta diriliş muştusu oldu. O konjonktürden sonra e, Cumhurbaşkanımızın da Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden dahi Karabağ Azerbaycan'dır diye haykırdı. E, Türk devletlerinin e, diriliş muştusunu yaktı ve Azerbaycan'la Türkiye'nin bu birlik beraberlik ruhu bütün Türk devletlerine de güç vermektedir. Bizler de bu anlamlı birlik beraberlik ruhuna eğer bir nebze de olsa katkıda bulunabiliyorsak bu da bizim için mutluluk vesilesi. Ekotürk ailesine de ayrıca e, hasreten çok teşekkür ediyorum.
Hanımlar, beyler, yedi devlet bir millet ruhuyla altıncısını düzenlediğimiz Türkiye-Azerbaycan Dostluk Ödülleri gecesine hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar şekilde var edeceğiz ve Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatacağız. Var olsun Turan, var olsun Türkiye, var olsun Azerbaycan. Saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Biraz sonra gecemize destek veren gizli kahramanlarımıza plaketlerini vereceğiz ama isterseniz önce bu gecemizin kısa bir belgeseli var, bir onu izleyelim.
Mustafa! Komandir! Mustafa Yaşır komandir! Komandir! İcazə ver kardeşimi getirim komandir! Geride kal! Yok komandir, kardeşimi elə bırakabilmem. Mustafa! Gözle kardeşim. Lütfen!
Çırpılırdı Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Ah ölmədən bir Düşebilsem toprağına, ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Aferin askerim.
Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan elə atacağız. Türk'ün şanlı.
Ödülümüzü takdim etmek üzere Sayın Bakanımızı Doktor Faruk Özlü'yü tekrar sahneye davet ediyoruz. Bu ödülü sahibine teslim etmesi için. Efendim, yılın en iyi iş adamı ödülü Mehmet Uluağaç'a gidiyor. Alkışlarla sahneye davet edelim Mehmet Bey'i.
Efendim heyecanımı mazur görün. Böyle bir gecede böyle bir ödüle layık olduğum için herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Bu geceden sonra daha fazla yurt dışı ile ilgili ticari hacmimizi genişletmek, e, anlam ve manasına uygun hareket ederek kardeşlik ruhumuzun ve birlikteliğimizin daha fazla bize katkı sağlayarak e, işlerimizde ve heyecanımızı yüksek tutmamızı sağlayacak şekilde hareket ederek e, inşallah bunları da e, kendi sektörümüzden ziyade uluslararası iş, ilişkileri daha fazla, daha etkin kılarak faaliyetlerimize devam edeceğiz inşallah.
Bir iş insanı daha gelecek. Bu ödülü almak üzere yerli ve milli ekonomiye yaptığı katkılardan ötürü de bu ödülü kendisine layık gördük. Muhammed Demir'i alkışlarla sahneye davet edelim.
Böylesine güzel bir gecede, böylesine güzel bir organizasyonda böyle bir ödülü almaktan mutluluk duyuyorum. Böylesine e, Türkçülük ve e, Türk devletlerinin birliğiyle alakalı günde e, başta Ulu Önder Atatürk'ün "Türk'ün olduğu her yer misak-ı milliye dahildir" sözü, sonrasında Türkçülük ve sonrasında Türkçülük ve Turancılık davasında bedel ödeyenlerden üç gün önce doğum günü olan Alparslan Türkeş'i, iki devlet bir millet sözünü sonuna kadar savunan, yoğun bir şekilde savunan Ebu Feyz Elçi Bey'i rahmetle anıyoruz. Ayrıca bu davada, e, bu uğurda mücadele etmiş olan e, Yusuf Yüzleri, Taş Medreselileri, ölmüş olanlara Allah'tan rahmet dileyip yaşayanlara da uzun ömürler diliyorum. Teşekkürler, saygılar.
Gece ile ilgili bize söyleyebilecekleriniz nelerdir?
Böylesine güzel bir organizasyonda bulunmaktan e, ve e, ödül almaktan mutluluk duyuyoruz. E, Yedi devlet, bir millet ruhuyla oluşturulmuş bu organizasyonda e, dilde, fikirde, eylemde birlik ruhunun daha da pekiştiği, e, vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan vatan büyük ve mürebbet ülke Turan e, düsturuyla bu kalabalığı görmek e, bizi daha ziyadesiyle mutlu etti. Böyle bir gecede ödül almak ayrıca daha da mutlu etti.
Bu önemli ismimiz Türk gastronomisini temsilen Londra'nın tek Türk akademik unvanlı ismi aynı zamanda ve bizi uluslararası camiada da tabii ki alanlarda da başarıyla temsil ediyor. Doktor Ali Eren Balıkel'e vereceğiz bu ödülü, alkışlarla sahneye davet ediyoruz kendisini.
Ee, öncelikle e, heyecanımı maruz görün. Çünkü e, böyle e, anlı şanlı bir milletin ferdi olarak e, bu ödülü alıyor olmak e, büyük bir onur, bir gurur. E, doğal olarak bunun heyecanını yaşıyorum. En büyük e, teşekkürümü öncelikle aileme, bana bu imkanı sağladığı için. Ama onun da üzerinde e, bu onurlu milletin e, bir ferdi olarak e, milletime armağan ediyorum. Umarım çok daha büyük işler yaparız. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle bu böyle özel bir gecede e, yedi devlet bir millet ruhuyla e, almış olduğum bu ödül benim için çok kıymetli. Fakat ondan önce e, bu milletin bir ferdi olarak bu ödüle layık gör-, görülmüş olmam benim için çok daha e, önemli. Ben bu ödülü önce beni yetiştirip büyüten, bütün büyük fedakarlıklarda bulunan annem için, sonrasında e, abilerim ve ablam için ve ailemin kalan diğer fertleri için alıyorum ve sonrasında yıllardır bana destek olan çalışma arkadaşlarım iş yerimizde e, ve yurt dışında benimle birlikte kimliğimi temsil eden, e, kimliğimize hizmet eden, aynı şekilde e, emek veren bütün Türk kardeşlerime armağan ediyorum. Umarım e, arkamızdan gelen yeni nesil Türk kardeşlerimiz de bizler gibi yurt dışında kimliğini kaybetmeden en e, duygulu ve en güzel şekilde kimliklerini temsil eder, güzel e, iş hayatlarına girer ve bizleri güzelce temsil ederler. iki bin yirmi dört yılı bir e, milad olacağını düşünüyorum. Özellikle e, Türkiye devletler için ve ondan sonraki yüzyılda e, Türk devletlerinin e, yönettiği bir dünyada yaşıyor olacağız. Umarım e, her geçen gün e, çok daha acıların az yaşandığı, e, mutlulukların çoğaldığı, e, şu günkü e, dünyada e, vefaların, e, güzelliklerin olduğu bir yıl dilerim. Umarım e, savaşların olmadığı, çocukların ölmediği, Türk Cumhuriyetlerinin bir araya çok hızlı bir şekilde gelip çok hızlı bir şekilde mesafe kat ettiği bir yıla başlarız umuduyla.
Uğur Güneş, yılın en iyi erkek oyuncusu.
İyi akşamlar. Ee, öncelikle buradan kardeş ülkeye Azerbaycan'a selam olsun. Ee, Bu kardeşlik ilelebet sürsün diyorum. Böyle anlamlı bir ödül almak benim için gerçekten gurur verici. Ee, Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri'ne çok teşekkür ederim bu ödülü bana layık gördükleri için. İyi ki varsınız, sağ olun.
Sektörün Yıldızları programı olarak tebrik ediyoruz. Gece hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ee, güzel bir, anlamlı bir ödül benim için. Ee, onur duydum. Buraya da koşarak geldim zaten. Çok güzel, çok anlamlı, çok e, iyi bir platform. Teşekkür ederim her şey için.
Yılın en iyi parfüm markası, aslında az önce takdim ettik. Birçok konuğumuza da takdim ettik. Azerbaycan'ın en iyi parfümü diyebileceğimiz markaya gidiyor. Etirşah'a gidiyor. Evet, alkışlar Etirşah'a. Evet, markanın kurucusu, değerli ismi,
Sektörün Yıldızı programı olarak Etirşah Parfüm firmasını aldığı ödülden dolayı tebrik ediyoruz. Konuyla ilgili, geceyle ilgili, organizasyonla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle çok memnunuz burada olmaktan. Çok sağ olun. Evet, e, organizasyon çok muhteşem, çok harika. Gördük burada e, bizim Türkiye'den, Azerbaycan'dan bayağı dostlarımızı da gördük, yenilerini de tanıdık. Çok iyi organizasyon etmişler. Başarılar dilerim. İnşallah her yıl katılmayı da düşünüyoruz. Çok sağ olsunlar ki böyle bir organizasyona bizi de davet ettiler.
en iyi yayıncılık şirketi ödülünü vereceğiz. Günay Yayıncılığa gidiyor bu ödül, eğitim sektörüne kattığı inovatif çözümler için alkışlarla Günay Yayıncılığın temsilcisini sahneye davet edelim. Hoş geldiniz, tebrik ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Bu anlamlı gecede e, bu anlamlı ödülü aldığımız için mutluyuz, gururluyuz. E, bu önemli ödülü öncelikle bütün eğitim camiamız adına, e, Günay Yayınları'nın e, mihmandarlığını, bayraktarlığını üstlenen e, değerli yazarlarımız adına ve çalışma arkadaşlarım adına alıyorum. Bu vesileyle dilde, işte, dilde, fikirde, işte birlik sözünün e, sahibi ve gecenin mottosu olan e, İsmail Gaspıra'nın da ruhu şad olsun. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Tebrik ediyoruz.
Beş yıl önce e, bu yola çıkmıştık. Yayıncılık alanına beş yıl önce atılmıştık. Beş yılın sonunda böyle anlamlı, güzel bir e, ödülle bunu taçlandırmak gerçekten de çok e, mutluluk verici, gurur verici. Hele hele Türk dünyasının e, Bir arada olduğu böyle anlamlı bir gecede, özellikle Azerbaycan-Türkiye gecesinde böyle bir ödüle layık olmak gerçekten de çok kıymetli, çok güzel. Ee, biz tabii yaptığımız çalışmalarda biz inovatif, inovatif, inovatifliği en ön plana alıyoruz ve bunu hiçbir zaman eksik bırakmıyoruz. Yani şu an yaptıklarımızla yaptığımız yerde bırakmıyoruz ve gelecek perspektifimiz de çok yenilikçi. Şimdi örneğin iki bin yirmi dört yılından itibaren eğitim öğretim yeni bir sürece giriyor. Biz bu süreci en doğru şekilde değerlendirmek ve ileriye taşımak adına çok ciddi çalışmaların içerisindeyiz. Hem dijital anlamda eğitim sistemini destekliyoruz, hem eğitimcilerimizin burada çözüm ortağı oluyoruz. Onların gerçek ihtiyaçlarına çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bu anlamda yolumuza en ilk günde, ilk günkü heyecanımızla, ilk günkü başarı hevesimizle yürümeye ve koşmaya devam ediyoruz.
Bize bu ödülü verdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bir, bir de böyle bir anlamlı gecede ödül almak bizim e, ideallerimiz ve vizyonumuz için de çok uyumlu oldu. Bizim de hayalimiz iki bin kırkların, iki bin ellilerin Türkiye'sinin e, e, güzel şirketlerinden biri olmak e, ve e, o zamanki Türkiye'nin böyle ekonomik e, gelişimine katkıda bulunmak. Tüm şirketlerimizde inşallah burada yer almaya başlarız. Şu an için iki tane şirketimiz ödül aldı. İnşallah ilerleyen yıllarda tüm şirketlerimizde burada yer almak isteriz yani.
Sıra geldi yılın en iyi uluslararası lojistik şirketi ödülüne. M Y L Lojistik'e gidiyor bu ödül. Alkışlarla temsilcilerini sahneye davet edelim. Tebrikler, hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar. Bu anlamlı ve güzel gece için emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu güzel ödülü bizlere layık gördüğünüz için onur duyduk. Herkese iyi akşamlar. Teşekkürler.
Efendim sırada madencilik sektörü ihracat başarı ödülümüz var. Ee, bu ödül de Eysim Madenciliğe gidiyor. Alkışlarla temsilcilerini sahneye davet edelim.
Tebrik ediyoruz. Yılın en iyi hafif beton ve yapı çözümleri markası ödülünde sıra. İnşaat yapı malzemeleri alanında Ar Ge çalışmalarından dolayı bu ödülü kendilerine layık görüyoruz. Protong'a gidiyor bu ödül.
Böyle bir geceyi e, düzenleyen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Herkese sağ olsunlar, var olsunlar, iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Böyle bir gecede e, böyle bir ödülü bize layık gören tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Emeği geçenlere çok çok teşekkür ederiz. E, İnşallah gelecek yıllarda iki bin yirmi dörtte e, daha iyi çalışmalarımızla, daha iyi fabrikamızla, daha iyi e, tesisimizde inşallah bu ödüle yine layık görülürüz. E, şu an için e, zaten Ankara'da, başkentimizde e, büyük bir fabrika, büyük bir tesis kurulum aşamasında. E, biz Ar Ge'mizi hemen hemen tüm arkadaşlarımızla, e, ekiplerimizle, mühendislerimizle, e, kadromuzla e, bu çalışmalarımızı iki bin on sekiz yılından beri e, yürütüyorduk. E, Ankara'da şu an bir tesisimizi kurduk. iki bin yirmi dörtte de inşallah ikinci tesisimizi daha verimli, daha bir e, milli, daha e, makinalarımızla, e, arkadaşlarımızla profesyonel bir şekilde iki bin yirmi dörtte gelişmiş bir e, Protong olarak karşınıza çıkacağız ve inşallah o zaman da bu e, ödüle layık görülürüz.
Yılın en iyi sektör programı ödülüyle devam ediyoruz. Sektörün Yıldızları programına gidiyor bu ödül. Alkışlarla sahneye davet edelim ekibi. Tebrikler. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Ee, öncelikle böyle bir tekrar böyle bir gecede olmaktan, biz de Sektörün Yıldızları ekibi olmaktan e, gurur duyuyoruz. E, on sekiz yıldır devam eden bir programımız var. E, bizler sektörde yıldızları parlatmaya devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Önümüzdeki yüzyılda bütün sektörlerle Türklerin yüzyıla damgasını vurmasını istiyorum. İyi akşamlar.
Sektörün Yıldızları programı olarak ödül koleksiyonumuza bir ödül daha katmış bulunmaktayız. Yedi devlet bir millet ruhuyla birlikte bu yıl altıncısı düzenlenen Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödül Töreni'nde aldığımız bu ödülden dolayı son derece onurlu ve e, mutluluk duymaktayız. E, on sekizinci yıla girdiğimiz şu dönemde e, şu an Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu televizyon programı onurunu da taşımaktayız. Bizle beraber e, aynı yıl geçen sene de söylediğim gibi Arka Sokaklar dizisini de tebrik etmekteyim. E, televizyonculukta herkesin bildiği gibi yayınını e, bu kadar uzun süre devam ettirmek çok büyük bir başarı. E, böyle uzun soluklu projelerde yer alan tüm insanlara da vermiş oldukları emeklerden dolayı teşekkür ederim. En başta kendi ekibime, sonra da bu geceyi düzenleyen ve bizi bu onura layık gören eee, organizatörlere teşekkür ederim.
Sektörün Yıldızları programındaki bütün ekibe teşekkürlerimi sunuyorum ve başarılar diliyorum.
Sektörün yıldızı olarak daha ileriye giderek, daha yıldızımızı parlatarak devam edeceğiz.
Sektörün yıldızlarını parla- parlatmaya devam edeceğiz. Sektörün yıldızları olarak bu ödülü aldığımız için çok mutluyuz.
Sektörün yıldızı olarak sektörün yıldızlarını parlatmaya devam edeceğiz.
Sektörün yıldızları her zaman bir numara.
Sektörün Yıldızları ailesi olmaktan çok mutluyum. Yine nice on sekiz yıllara inşallah.
Sektörün yıldızları çalışanlar olmaktan gurur duyuyoruz.
Sektörün yıldızları, sektörün yıldızlarında parlıyor.
Sektörün yıldızlarını izlemeye devam edin.
Bye bye.